Merhaba dostlar. Bugün burada sıra dışı bir yolculuğa çıkmaya hazır olan her birinizle konuşmak istiyorum. Her birimiz hayatta birer hikaye yazıyoruz ve bu hikayenin yazarı da kendimiziz. Ancak bu hikayeyi daha etkili ve anlamlı kılmak tamamen sizin elinizde. Öncelikle bugüne kadar yaşadığınız zorluklara ve başarıya giden yollara teşekkür edin. Her bir engel güçlü bir karakter yaratmanız için bir fırsattır. Unutmayın, gerçek güç zorlukların üstesinden gelme yeteneğinizdedir. Şimdi geleceğe odaklanma zamanı. Hayalinizdeki hedeflere ulaşmak için atmanız gereken adımları düşünün. Belki de büyük bir değişim yapma vakti geldi. Cesaretinizi toplayın ve sıradışı olun. Unutmayın, en büyük başarılar konfor alanınızın dışında gerçekleşir. Hayalinizin peşinden gidin çünkü sizin potansiyeliniz sonsuzdur. Sadece kendinize inanın ve adım adım ilerleyin. Her başarı bir öncekini daha da güçlendirir. Siz kendi hikayenizin kahramanısınız. Son olarak çevrenizdeki olumlu enerjiyi hissedin. Sizi destekleyen insanlara teşekkür edin ve onlarla bu heyecan verici yolculuğu paylaşın. Birlikte daha büyük ve güçlü olabiliriz. Sonsuz potansiyelinizi keşfetmek, hayatınızı daha anlamlı kılmak ve sıra dışı bir hikaye yazmak için şimdi harekete geçme zamanı. Kendinizi sevin, hayalinize tutun ve bu benzersiz yolculukta kendi hikayenizi yazın. Siz kendi başarı öykünüzün yazarısınız. Haydi bu heyecan verici yolculuğa başlayın ve potansiyelinizin peşinden gidin.